Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Muhammed Bey merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Cengiz Bey. Sağ olun.
Yoğun bir anda bizi kabul ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Evet, çok sağ olun. Size sağ olun.
Şimdi bir saç tasarımcısı, saç kesim ustası olmak kolay değil.
Evet,
Sizin o hikayeniz nasıl ilerledi? Kendi yerinizi kurana kadar nasıl bir hikayeniz oldu? Kısaca anlatalım.
tabii ki. Öncelikle şöyle başlayayım. Ben 10 yaşında başladım bu işe.
Hı hı.
Çıraklık dönemi, kalfalık dönemi, ustalık dönemi hep bir yerde çalıştım.
Hı hı.
11 sene orada çalıştım. Askere gittim geldim. 20 yaşında askerliğimi yaptım, geldim. Ondan sonra bir sene daha çalıştım.
Hı hı.
Sonra bu kendi işletmemi açmak nasip oldu.
Hı hı. Erkek saçına yönelik çalışıyorsunuz, değil mi?
Evet, 5 yıldır işletme sahibiyim.
Hı hı. Hı hı. Neler yapıyoruz saç adına salonumuzda?
Burası. Saç kesimi, sakal kesimi,
Hı hı.
saç boyama, bakım, cilt bakımı hepsine ilgileniyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İyi şu anda.
İyi ilerliyor. Daha çok kimlere yönelik, böyle genç kesim mi tercih ediyor yoksa her kesimden vardır tabii ki de.
Evet. Tabii ki burası, evet, burası üniversite bölgesi olduğu için biraz daha gençlere hitap ediyoruz.
İçin. Hı hı. Genç de olduğun için onların halinden anlıyorsunuz, isteklerinden.
Evet. Tabii tabii. Hem genç hem bir de genellik burada işveren kesimi mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Onlara hitap ediyoruz.
Şık ve iyi görünmek isteyenler iyi bir saç tıraşı ve sakal tıraşı gerekiyor.
Evet,
Sakal adına neler yapıyorsunuz?
kesinlikle. Sakal imajında şu anda kısadan uzuna modeli daha çok tutulan bir yaygın model
Hı hı. Yaygın, evet. Sizde olan mı?
gibi gibi ama benimki biraz daha yeni uzamaya başladı.
Siz hemen hemen <laughs> başladı. Daha mı uzun istiyorlar bir tık? Hı hı.
Evet, yani isteyen de oluyor, istemeyen de oluyor ama şu anda hani pek jiletle sakal tıraşı kalmadı.
Yani saç kadar sakalın da imajı ve tıraşı önemli değil mi, bakımı?
Bir önemi var kesinlikle. Evet.
Şimdi saç kesiminde neler öne çıkıyor bu dönemde daha çok?
Saç kesiminde şöyle, gençler genelde kısa seviyor şu an.
Hı hı.
Geçen sene biraz daha uzun modeller seçiliyordu ama çoğu bıkmış durumda saçıyla ilgilenmekten.
Uzundu, evet. Hı hı. Daha kolay da olduğu için hele yazın.
Evet, günlük kullanımında daha kolay.
Evet. Hı hı.
İşte yazın daha basit saç modelleri seçiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle yanları kısa, hani üstleri uzun bir tık daha.
Uzun bir tık. Evet. Saç modelini belirlerken kriterleriniz ne oluyor?
Daha kullanışlı oluyor. Öncelikle müşterinin isteği göz önüne alıyoruz.
Hı hı.
Sonra günümüz şartlarına modaya uygun saç yapısını analiz yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ona göre hepsini harmanlayıp Ortaya güzel bir şey çıkarmaya çalışıyoruz.
En uygunu kişiye evet çalışıyoruz. Saç bakımı adına neler yapıyoruz?
Saç bakımı, botoks, keratin, boyama hepsiyle ilgileniyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Renk olarak peki neler öne çıkıyor? Daha çok ne tercih ediliyor?
Renk şu anda gri ve sarı ama öncelikle gri daha ön planda.
Hı hı. Gri önde. Hı hı. Hı hı. Her gün saçı yıkamak doğru mudur? Bunu çok soruyoruz.
Bence yanlış ama ister istemez
Hı hı. Günün yorgunluğunda bir duş alabiliyoruz, evet.
aynen, bir de özellikle yaz aylarında her gün yıkanıyor ister istemez.
Hı hı. Evet. Peki saç bakımı ile ilgili evde yapabileceğimiz bir şey var mıdır? Uymamız gereken şeyler?
Valla bana sorarsanız limon.
Yok pek, değil mi?
Yani doğal olarak en güzel kullanabileceğiniz limon.
Hmm. Ama sizin gibi böyle profesyonellere gelelim bakım için, saç bakımı için de, değil mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Yanlış bir bakımda zarar verebilir hem saça hem cilde. Doğru kişiden, doğru salondan bu hizmetleri almak gerekiyor.
Özellikle tabii, kesinlikle.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Nasip olursa ben de çok teşekkür ederim.
Güzel bir yaz diliyorum. Bereketli, bol kazançlı.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok teşekkürler.